Teşekkür ederim hocam. Sayenizde.
Var mı şikayet sıkıntınız?
Şu an hiçbir sıkıntım yok.
Manisa Şehir Hastanesi Kardiyoloji Hekimleri Uzman Doktor Mehmet Burak Özen, Doçent Doktor Ramazan Gündüz ve Girişimsel Nöroloji Hekimi Uzman Doktor Ezgi Sezer Eryıldız tarafından serebrovasküler hastalık geçiren hastanın daralan şah damarına ameliyatsız stent ile müdahale edildi. Manisa Şehir Hastanesi'nde ilk kez gerçekleştirilen operasyon hakkında uzman Doktor Mehmet Burak Özen bilgi verdi.
Talip Bey polikliniğimize bir felç sonrası başvurdu. Felç sonrası sol şah damarında çok ciddi darlık vardı. Zaten felçlerin önemli bir sebebi de şah damarlarındaki darlıklar. Bunlar ciddi orandaysa bu darlık, özellikle %70'in üstündeyse sadece kan sulandırıcı tedavi yetmiyor bu hastalara. Muhakkak ona ya ameliyatla ya da stentleme işlemiyle müdahale etmek gerekiyor. Biz de hastaya karotis dediğimiz şah damarına stentleme kararı aldık. İşlem için hastamızı anjiyo laboratuvarına aldık. Şah damarındaki ciddi darlığa müdahale ettik ve oraya bir adet stent koyduk. Bu işlem hastanemizde ilk defa yapıldı. Dediğim gibi karotis darlıkları, yani şah damar darlıkları önemli bir felç inme sebebi. Bunu engellemek için de alternatifler arasında hem ameliyat hem stentleme işlemi var. Stentleme işlemi tabii iz bırakmaması, kasıktan lokal anesteziyle yapılması, genel anestezi gereksiniminin olmaması nedeniyle son zamanlarda daha çok tercih ediliyor. Hastamız bu işlem sonrası herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Sağlığına kavuştu. Bundan sonra da hastayı takip etmeye devam edeceğiz. Biz bu şah damarı işlemini Doktor Ramazan Bey'le ve nöroloji uzmanımız Ezgi Hanım'la birlikte yaptık. Girişimsel nöroloji uzmanımız. Bu beyin damarlarına müdahaleleri zaten bu ekiple birlikte gerçekleştiriyoruz.
Yaklaşık 1,5-2 ay önce göğsümde daralmalar, nefes alamamalar gibi şikayetlerim başladı. Bunun üzerine bir gece sabah 04 civarlarında bu şikayetim daha yükseldiği için devlet hastanesine müracaat ettik. Burada entübe üzerine özel bir hastaneye sevk edildim ve orada entübe edildikten 10 gün sonra kendime geldiğimde bir anjiyo geçirdim. Oradaki doktorlar Manisa Şehir Hastanesi'ndeki Mehmet Burak Bey'e tavsiye ettiler. Bunun üzerine Manisa Şehir Hastanesi'ne müracaat ettim ve Sayın Burak Bey de anjiyomu gerçekleştirdiler. Şu an çok iyiyim. Hepsine tekrar tekrar teşekkür ediyorum.